Selamlar beyler bayanlar. Türkiye'nin tek gerçekleri konuşan kanalına hoş geldiniz. Bugün Amerika'dayız. Her zaman olduğu gibi. Bu da üçüncü vlogum olması lazım. Saymadım. Uzun süredir de yokum. Bugün size ne anlatacağım? Hiçbir fikrim yok. Sadece video açmak istedim kardeşim. Uzun süredir video açmıyorum. Atmıyorum. Belki Amerika'da hayatı falan paylaşırım. İnsanlardan falan bahsederim. Belki tecrübelerimi aktarırım size. Aklıma geldiğince bir şeyler yapacağım. Hatta videonun bu kısmını da silebilirim. Hatta videoyu tamamen silip atmayabilirim. Hepsi olabilir. <laughs> O zaman yavaştan başlayalım. İnsanlar hakkında neler fark ettim Amerika'da. Sosyallik, sosyal hayattan bahsedelim. Sosyal hayat Amerika'da. Diğer kanallarda ne diyorlar? Bakmadım bile. Umurumda bile değil. Belki aynı şeyleri söylüyorlardır. İnsanlar burada daha çok göz teması kurmayı seven, cana yakın, biraz da bireysel hayata yönelmiş insanlar. Yani kendi amaçları, çıkarları dışında farklı insanlar ya birbirlerini umursamıyorlar açıkçası. Yani arkadaş ortamı güzel. Yani arkadaş ortamı yapabilirsen çok güzel. Akıyor. Ama yani kendi çıkarları için takılabiliyorlar. Yani kendi çıkarlarına uyuyorsa takılıyor. Mesela bizim Türkiye'de ya biz çok fedakarlık yapıyoruz. Bir arkadaşla takılacağız mesela. Sporum var. Ama arkadaşın dışarı çağırıyor seni. Spora mı gitmek istiyorsun, arkadaşınla mı takılmak istiyorsun derken ya çoğu kişi arkadaşıyla takılıyor ama burada daha farklı insanlar yani sporu varsa ilk önce sporuna gidip kendi çıkarını, kendi istediklerini yaptıktan sonra farklı insanları düşünüyorlar. Ve bu aslında daha iyi. Ya toplum için daha iyi çünkü gelişim sağlıyor baktığında. Yani ekonomik anlamda da gerçekten refah sağlayabiliyor. O yüzden insanların kendini düşünmesi hayatta çok çok daha iyi. Yalnızlık o kadar kötü bir şey değil. Onun dışında Amerika'daki enflasyondan bahsedelim. <laughs> Hadi o kadar iyiler. Evet. Herkes bir iş, ya bir şey yapmaya çalışıyor. Çark yine bir şekilde dönüyor. Ama maalesef yani toplumun, insanların fazla olması, tüketimin fazla olması, üretimden fazla olması can acıtabiliyor maalesef. O yüzden yani Trump bunun önüne geçebilmek için bazı yani mültecilerle ilgili bazı kararlar aldı. Birçoğunu ülkeden atmaya çalışıyor ki tüketim, yani üretim şey tüketim üretimi geçmesin diye. Muhtemelen arz talebin dengelenmesi için belki de ve crime ne derler?
Evet, Doktor Öz'e döndüm. Şu an Türkçe sıfırlandı, kahretsin. Yani yaşanan suç oranının belki azalmasına yönelik bir durum var şu an Amerika'da gündemde. Ya umarım doğru bir karardır. Bunun sonunda hepimiz göreceğiz. Kaçakların çıkartılması belki de gerçekten güzel olacak. Ekonomi içinde belki. Bakalım yani, ama o kaçaklar sayesinde güzel bir üretim var. Yani temel tabaka, yani alt sınıf aslında çarkı döndürüyor. Bundan bir haberler gibi, çünkü çalışkanız. Baktığında birçok Türk arkadaşım var burada kalan. Yani adamlar yasal, evet. Bu adamlar da çok çalışıyor ve çarkın dönmesinde birçok faydaları var. Ve yani ekonomiye katkı sağladığını düşünüyorum. Çünkü bu hareketten sonra Trump'ın stok marketlerinde, stoklarda birçok düşüş yaşandığı görüldü. Bu da iyi olmadı Amerika için. Trump da dersini aldı ama bazı yaptırımlar yine var. Olmazsa olmaz. Yani en kötü dışarıdaki ülkelere yaptırım, gümrük vergilerindeki artış vesaireyle beraber o ekonomiyi düzene sokmaya çalışıyor ki çok doğru bir hareket olabilir. Çünkü diğer ülkelerde de burada ürettikleri şeylerin kullanımı çok fazla. Yani iPhone olsun, ya burada üretilen Tesla'lar vesaire olsun ki Tesla Avrupa'da da üretiyor. Neyse, Amerika menşeli olduğu için vergilerden çok kazanabiliyor. Yani iyi anlamda. Öyle ama sorduğun zaman, baktığın zaman ev fiyatları olsun, market alışverişlerindeki ürünlerin fiyatı olsun, yine az da olsa bir artış göstermekte. İnsanlar da bundan muzdarip. Yani birçok kanala baktığında, Amerika'daki haber kanallarına baktığında meyve sebze fiyatlarının artışı insanlarda stres yarattığı söyleniyor. Yani çünkü insanlar artık kolay kolay geçinemiyor. Tüm dünya da bu şekilde maalesef. Ve ekonomik anlamda bir resete ihtiyaç var gibi. Ki olacak gibi 2030'a doğru hepimiz göreceğiz. Yani düşündüğüm şekilde yani insan ölüm oranlarının artacağını hepimiz gözlemleyebiliyoruz. Yani kanser, gıda zehirlenmesi yani daha çok gıdadan dolayı oluşacak kanser olma oranı artacak gibi insanlık yani Nasıl desem, population, popülasyonun azalacağı görülüyor gibi. Onun dışında sosyal hayattan bahsettik, ekonomik hayattan bahsettik. Ben hepsine genel görüyorum bu arada. Yani detaylı şekilde bazı kanallar detaylı şekilde size sunabilir. Ben en kısa sürede size nasıl yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Biraz da etrafı çekeyim isterseniz. Burada yine güzel evler var. İşte böyle. Buranın da sevdiğim yanı ne biliyor musunuz gençler? Her evin kendine ait bir karakteristik özelliği var. Hepsi farklı şekilde, yani insanlar sanki kendine özel ev yapıyormuş gibi ya da yapmış zamanda, çünkü artık fiyatlar uçuk yani, baktığınızda bu evlerin fiyatı 1 milyon, 1,5 milyona yakın. Bu adamlar da bakmayın yani hala mortgage'larını ödüyorlar, yani aylık bir ödemeleri var. Ve 30-40 senelik bir ödeme. Bunları almak için 30-40 sene boyunca çalışıyorlar. Burada para kazanmak o kadar kolay değil desem yalan. Aslında para kazanmak kolay ama artık enflasyonla beraber çok daha zor. Yani çok daha zor. Ya üretmesini üretiyorsun, satıyorsun ama istediğini yine kolay kolay, eskisi gibi kolay elde edemiyorlar. Onlar da bunun farkında. Birçok Amerikalı 30 yaşında, 40 yaşında insanlarla tanıştım. Eski günlerini anlatırken çok daha kolay olduğunu söylüyorlar ekonomik anlamda. Yani neredeyse şu an mesela Boston tarafında 1000 dolara olan 1+0 evler, 1200 dolar olan 1+0 evler kira olarak bundan herhalde 15 ya da 10 sene önce 600 dolar, 500 dolar civarı oldu. İnsanların bu kadar çok olmadığı, arz talebin daha düşük olduğu zamanlardan bahsediyorlar ve yakınıyorlar baktığınızda. Onun dışında kolay bir şey kalmadı yani. Fazlasıyla konuştuğumu düşünüyorum sosyal hayat ve ekonomik hayat hakkında. Genelleyip bunu daha ayrıntılı şekilde farklı sonuçlara varacak birçok kanal olduğunu düşünüyorum. Ki öyledir de zaten. Kimseyle yarıştığım falan yok. Ben gördüklerimi aktarmaya devam edeceğim sizlerle. Bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz.